Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir P U B G Mobile serüveninde sizlerleyiz. Daha deminki oyunun kaydı olmadığı için aşırı üzgünüm. O yüzden tekrardan atıyoruz. Bu program bazen böyle şeyler yapabiliyor. Ondan dolayı aşırı üzgünüm. Bakalım M dört dedik ama neler çıkacak. İyi seyirler. İyi eğlenceler. Cümleyi unuttum ha. Bakalım Halit neler yapacak. Daha demin çok az bir farklı yenmiştim. Ama bu sefer olmayabilir. O da buralarda bir yerde. Nerede o? Halit. Allah çarpsın ölüyordum ha. Vallahi ölüyordum. Oh. Oy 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 oy. Bakayım buradan mı gelecek? Gelmeyecek. Gelmez o. Bu çocuk, bu çocuk değişik bir çocuk oynuyor. Umarım bağlantısı falan kopmaz da. Aman. Oğlum sen nereden nerede çıktın? Ne ara geldin buraya be? Cover me. Ölüyordum. Burada mı? Yok. Bu da buradan gelmedi. Seri üzgün. Seri üzgün, seri üzgün. Pata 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 pata. Bundan sonra burada iki dost bir arada. Hala çocuğa İrfan diyesim geliyor. Beni mi takip ediyor lan o? Nerede o? Bir yerden ses geliyor ama. Çok tatlı aldım. Gerçekten çok tatlı aldım. Üf, sıcakta oturulmuyor sıcakta. Ulan Çınar.
Tık! Çok iyi vurdum be. Sana normalde sana oyun oynatırım da Çınar.
Hmm.
Sonra babanla sıkıntıya düşeriz, düşeriz.
Bu arada bir, bir yıl sonra ben de P U B G oynayabileceğim.
Evet, bir yıl sonra inşallah. İnşallah, inşallah.
Normalde bu...
Çok iyisin be. Ben seni çok az duyuyorum Çınar. Oyundan dolayı
Tamam.
iğne deliğinden vurdum lan. Helal olsun bana. Helal olsun. Çocuk. Evladım niye vurmuyorsun sen beni? Neden böyle yapıyorsun koçum? Neden benden geliyorsun koçum? O A V M verdi lan yer. Neyse gidelim de biraz. Niye durgunlaştı bu çocuk? İlk oyunda da aynısını yaptı. Nerede o? Geliyor burada, burada bir yerde. Oğlum nerede? Ah be, söyle be, helal olsun ya. Helal helal.
Helal.
Helal ki. Yok artık bu kadar da değil. Oh. Allah'ım Allah'ım Allah'ım, ölüyordum, Allah çarpsın. Geç şuraya otursana evladım. Niye öyle şeyler yapıyorsun?
Bir şey düştü de.
Ah Çınar ah.
Ne oldu?
Adam oynuyor. Adam oynuyor ama ben kaçarım. Bundan sonra direkt kaçarım. Have the matches for you. Bu oyunun sesini mi kıstım ben? Ne yaptım ya? Aslında burası çok iyi geliyor. Bak hiçbir şey yapmıyorum. Sağa doğru kayarak tarıyorum sadece.
Bu buradan gelmeyecek. Çocuk antin kuntin oynuyor. Değişik bir şeyler yapıyor. Bak burada. Helal lan. Ayağımdan vuruyor beni. beş dakika var. Şimdi bu başlarsa, bu dese sana avantaj. on fark puanla başladın dese. Bu ne lan? Ölüyordum Allah çarpsın. Canman hiçbir şey kalmadı. Ah! Canım yoktu, canım yoktu. Bak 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 bak. Geldi. <laughs> Aa! Oğlum benim benim yerime gitmiş. Ana! Gel la gel. Burada da vurdu. Nerede bu? Ama. Bak dayın neler yapıyor da işte. Kimse beğenmiyor dayını.
Biliyorum.
Biliyor musun? İnsan bilmiyorum der. Beğenmiyorlar dayı seni der. Oğlum garip grup sesler çıkartma. Yapacağım hataya bak ya. Mermilerimi verir misin geri? Teşekkürler. Üf. Sıcak. Çok sıcak. Kim kayıt devam ediyor? Daha kayıt azizliğine uğramak istemiyorum ya. Ah be. Çok sekti. Çok sekti ya. Olur olur. Olur. Üf. Yandım lan. O ne lan? Hayır ya. Şu mouse'u bir oynatamıyoruz ya. Ne? Duymuyorum şu an seni. Ne? Adam oradaymış lan. Lan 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 lan. Anan. <laughs> Aa! Oyun gibi senin bak şimdi ha.
Ölüyorduk, şuna bak ya. Topla oğlum, topla topla topla. Ulan. Olur olur olur. Bakayım buradan mı gelir diyorsun? Bak bak bak, çakala bak, bu da zıplayıp vuruyor. Ben de zıplayıp vuruyorum. Sen ondan mı izliyorsun?
Yok. Kart devam ediyor mu ona baktım.
G T A yok bugün.
Kart devam ediyor mu?
G T A yok bugün, G T A yok.
Biliyorum biliyorum.
He?
Biliyorum.
İstiyorsan oynarız, ayıp ediyorsun. Kapatırız mı? Ya, ha. O geliyor da. Karışmayacağım diyeceğim. Hayır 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 hayır. <laughs> Nice. Son vuruş yine bendeydi her zamanki gibi.
Yendim.
Evet, yendim. O yüzden bir gül daha şey daha atalım. Ha, bugün bu oyuncuyu bundan gönderemezsin. O zaman bundan gönderelim. Vay vay.
Ne oluyor?
Dayıcım bak, bunların hepsi YouTube'da yayınlanacak. Değişik garip grup sesler çıkartma. Alo. Halit. Halit yine duymuyor. Halit yine duymuyor Halit. Halit güzel kardeşim, ellerin kollarını ağrımasın. Hah yazdı, tamam, duyuyormuş beni. Kendine iyi bak, seviliyorsun. Zili açmayı unutma. Herhangi bir gün senin videon yayınlanabilir. Senin sesin gelmiyor bana. Aa, normalde sesin gidiyor. Neyse. İyi, kendine iyi bak. Bay bay. YouTube'da görüşürüz bir ara.